Merhaba arkadaşlar, Bilgisayarın Bilinmeyenleri kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü e, tanıtacağımız cihazımız yine bilgisayar bileşenlerinin haricinde bir cihaz ama e, bilgisayar kullanıcılarının da işine yarayabilecek, günlük hayatta başka işlerde de işimize yarayabilecek bir cihazımız var. E, buradan da gördüğünüz üzere bilmeyen arkadaşlar illaki vardır. E, bir silikon tabancamız bulunuyor. En küçük boyutlarındaki bir silikon tabancamızdan seçtim. Burada gördüğünüz üzere markası, modeli zaten yazıyor. Kullanım alanlarını burada göstermiş. Burada e, yine bir takım yazıları bulunuyor. Nasıl kullanacağımıza kadar e, burada bazı şeylerden bahsetmiş. Onun haricinde cihazımız yirmi watt gücünde. E, daha büyük modelleri de var. İşte kırk watt, altmış watt, seksen watt. Silikon girişleri de daha büyük olan modeller de var. Ee, ama bu da işimizi her şekilde görebilir. Tabii ki büyük bir işlerde kullanacaksanız diğer büyük modellerinizi almanızı tavsiye ederim. Şu şekilde cihazımızı çıkartıyoruz. Hemen şu telden kurtulalım. Kutusunda bir adet küçük bir metal parçamız bulunuyor. Onu da alalım. Kutusunu kenara koyalım. Zaten kutusunda başka bir şey yazmıyor. Burada bir takım nasıl uygulanacağınıza dair bilgiler veriyor. Bunu hemen kenara alıyorum. Parçamız da burada dursun. Birazdan bu işimize yarayacak bizim. Şu şekilde. Şöyle bir kablosu var. Gayet yeterli bir uzunlukta. Burada gördüğünüz üzere bir on off düğmesi bulunuyor. Onun haricinde buradan silikon yerleştireceğimiz yer bulunuyor. Silikonun içine daha önceden koymuştum. Buradaki tetik, buradaki parçayı harekete getirir, geçirerek silikonumuzu öne doğru itiyor. Eğer buradaki e, uç kısmımız ısındıysa içindeki silikonu e, erimiş halde dışarıya çıkartıyor ve e, belli parçaların birbirine yapışması için kullanabileceğimiz gayet pratik bir alet haline geliyor. Hemen şu parçayı takmak istiyorum ben. Bu parça ne işe yarıyor? Şu şekilde ayırıyoruz parçayı bir miktar ve buradaki delikleri görüyorsunuz. Diğer tarafında da bulunuyor. Bir nevi bu deliklere geçirip tutucu görevini görmesini sağlıyoruz. Şu şekilde. Şu şekilde.
Bilmiyorum nasıl görünüyor oradan. Şu şekilde. Yani ayakta durmasını sağlıyor. Tabii ki çok çok önemli, olmazsa olmaz bir şey değil ama e, silikon e, tabancamızı aniden yere bırakmamız gerekirse herhangi bir zarar vermemesi için bu şekilde bir e, pratik yol düşünmüşler. Bunu bu şekilde aşağıya alıyorum. Hemen prizime takıyorum silikon tabancamı. Şu an silikon tabancamız prize takıldı ama herhangi bir e, şey bulunmadığı için, e, uyarı ışığı bulunmadığı için çalışıp çalışmadığını göremezsiniz. Sadece düğmesinden açıp ısınmasını beklememiz gerekiyor. Şu an mesela hafiften e, sıcaklaşmaya başladı silikon tabancam. Bir dakika beklememiz gerekiyor silikon tabancamızın ısınması için. Isındıktan sonra bakayım. Evet, hafif hafif ısınmaya başlıyor. Bir dakika sonrasında tamamen silikonumuzu eritecek seviyeye geliyor. Hemen kapatıyorum ben buradan. Prizden alalım. Çünkü daha fazla ısınmasını beklememize gerek yok. Zaten ısındıktan sonra ucundan e, silikon akmaya başlayacaktır. İstediğimiz e, seviyede e, tetikleme sistemimize basarak silikonumuzu içeriye doğru ittirerek istediğimiz şekilde istediğimiz bölgeye uygulayabiliriz e, sıcak silikonumuzu. Söylediğim gibi gayet küçük, pratik e, bir silikon tabancamız var. E, hala ısınmaya devam ediyor. Şu an elimi yakmıyor ama bayağı bir ısınmış. O kadar kısa zamanda. Her neyse, söylediğim gibi yirmi watt olan modelimiz bu. Ee, işte kırk watt, altmış watt ve seksen watt modelinin olduğunu da biliyoruz. Onların bazılarının e, bu silikonları daha kalın oluyor. Ee, bazı modellerde yanında silikon hediyesi de oluyor. beşli, onlu, ama siz silikonu sık kullanan biriyseniz, e, sürekli e, silikon tabancasıyla bir işiniz oluyorsa harici olarak da silikon alabilirsiniz. Mesela e, ben iki adet silikon almıştım yedek olarak şu şekilde. Toplu da alabilirsiniz. İşte beşli, onlu gibi ama e, kalınlığına dikkat edin. Şu şekilde e, silikon tabancamızın e, girişine göre olması gerekiyor. Bunların daha kalınları kırk wattlık, altmış wattlık ve işte seksen watt gibi e, üst modelleri için e, uyumlu olanları oluyor. E, onlara dikkat ederek seçerseniz e, herhangi bir sorun yaşamazsınız.
Bugünlük videomuz bu kadardı. Şu şekilde koymak istiyorum küçük silikon tabancamızı. Eğer beğendiyseniz silikon tabancası tanıtım videomuz sizin en ufak da olsa bir işinize yaradıysa ve bize destek olmak isterseniz beğenip abone olursanız çok çok seviniriz. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. İyi günler.